Bunları internette paylaşabilir miyiz dayı?
Vallahi eğer bana ceza gelmezse koyun otlatıyor diye paylaş.
Yok yok, ayarlarım onu ben, ayarlarım.
Bak vallahi hakkımı helal etmem.
Ha, tamam, tamam, tamam.
Hakkımı helal etmem ona göre.
Sıkıntı yok. Ben ona ayar çekerim dayı.
Vallahi bak ona göre.
Altına güzel bir şeyler yazarım. Yazarım. Ercep dayının koyunları diye yazarım.
Ona göre.
Maşallah yani e, doğaya zarar vermesin.
Allah razı olsun oğul.
Yol kenarlarını otlatıyor. Yollar hem yolların kenarlarını temizlerim.
Benim İstanbul İstanbul'daki çocuklar görerler beni oradan.
Görelle görelle görelle. Bir şey diyor mu onlara?
Görerler ki.
Selam söyle. Selam söyle.
Irma, Irmazan.
Evet.
Oğul bak köye resim çekmeye geldiler. İnternete koyacakmışlar. Yaramazlık yapmayın oğullarda. Ananızı babanızı üzmeyin.
Arayalım mı?
Zeynep'e de selam söyle oğul. O şimdi koruyorlar beni oradan onlar.
Tabii tabii. Gö görecekler görecekler seni.
Böyle koruyorlar değil mi?
Ha, ha, görecekler.
Ey evet. Ah uşacıklarım ah.
Görecekler de görecekler.
Ah uşacıklarım. Koyunlar benim.
Ha maşallah.
Koyunlar benim.
Kaç bacak bunlar?
Bunların bacaklarına bakmıyorum ben.
Bakmıyor mu?
He, yetmiş tane koyunum var benim.
Yok. Bunun tüyleri ne yapıyorsunuz? Kırpmışsınız koyunları.
Valla tüylerinden biz kötü şey yapıyoruz.
Kötü.
He, kötü şey.
Hala devam ediyor mu o dayı köle?
Yok, iyiler, iyiler maşallah iyiler.
Öyle mi? Ha, iyi.
yetmiş tane koyunum var.
yetmiş tane maşallah.
Ee, bacak olarak sayarsan onları üzerinden biz, benim kafam çalışmıyor matematiğe.
Ha, ha.
Onun hesabını yapıyorlar da ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi?
Ha benim keçilerim de var.
Var değil mi?
Tabii keçilerim de var benim. Onlar başka yerde otlatıyorlar. Keçiler bunlar da otlamayanlar. Bunlar, bunlar her şeyi yiyorlar. Ormana soktuk yerler. Bazı yerler var işte onları koyuyoruz. O da ormancılar geliyorlar. Bir kere yakaladılar.
Ha.
Ceza yazdılar bize. İşte muhtara söyledik. Muhtar da sen bana oy mu verdin seçimde? Ben senin işini görmem dedi.
Ne?
Dedik o zaman bundan sonra bize gelip de oy vermezsin, istemezsin dedik. O da zaten veriyor mu dedi. Biz de öyle.
Bu köpek köpek
Köpek yaramazlık yapmaz. İyi o.
yapmaz değil mi? Maşallah.
Yok iyi. O benden geziyor akşama kadar koyunlarla.
Ha, iyi. Aş. Ha.
Kıskanıyor yolumuz. Koyunları kıskanıyor.
Kıskanıyor değil mi?
Kıskanıyor. Koyunları kıskanıyor.
Aa.
Yani ama ben varken bir şey yapma, korkma. Korkma.
Süt müt alıyor mu bunlardan?
Valla üç tane var. Onları savuyoruz. Onları çıkarmıyorum ben. Onları evde bırakıyorum. Onları evde ayrı bakıyoruz biz.
Ha.
Onun hem peynirini yapıyoruz, hem yoğurdunu yapıyoruz. Özel olarak istiyorlar.
İstiyorlar değil mi?
İstiyorlar. Özel olarak istiyorlar. İşte e, bizim öğretmen vardı. Okulda açıldığı zaman geliyorlar. O uşaklarına bunu yediriyor, bunu içiriyor, sütünü içiriyor öğretmen.
Faydalı değil mi bunun sütü?
Öyle diyorlar. Valla haberlerde falan öyle diyorlar. Geçen benim torun okumuş. Dede internette okudum bilmiyorum işte anlatıyorlar. Ben ne bileyim ayol. Hani biz de onlardan dinliyoruz yani öyle.
Keşke.
Kirez, kirez toplayıverem sana, gel eve doğru çıkalım.
E, o zaman var mı?
Va istersen evin önünde de yengengil var, uşaklar var, gelinler var. Uğra eve oradan kirez toplayıversin.
O, tamam.
Erceba gönderdi. Ercep dayım da aşağıda da koyun otlatıyormuş da.
Erceba. Ha.
Onu gördüm de Ama gazeteci olduğumu söyleme. Emeklilik yok, sigorta yok bende.
Yok mu?
Çalışamadık ki.
E, koyunlar maşallah sigorta gibi.
Valla uşak işte benim sağ olsun o İstanbul'da çalışıyor. Onlar da işte kazanıyor sağ olsun, geldi bana böyle üç beş koyun alıverdi. Ben çoğalttım bunları, kendim çoğalttım ben. Bunları kendim çoğalttım. Yani ürettiriyorsun yani.
Evet değil mi?
Ürettiriyor.
Maşallah maşallah.
Ben işte önce on tane koyun vardı bende toplam.
İyi la ama maşallah. Bunun tüyleri ne yapıyorsunuz? Kırpmışsınız koyunları.
Valla tüylerinden biz kötü şey yapıyoruz.
Kırptıcı.
He, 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 kötü şey.
Hala devam ediyor mu o dayı kölede?
Ya, ya kötü şey.
Var mı? Alabilir miyiz?
E oraya oturuyoruz oğul, onun üzerine oturuyoruz.
Ha.
İşte bazen böyle yatak yapıyorum ben evin önünde harmana koyuyorsun. Harmanda yatağın üstünde yatıyorsun onlar. İyi oluyor.
Derisinden seccade falan yapıyorlardı bunların. Var mı gene?
Biz namazkar, namazkar diyoruz ay oğlum, namaz, ha, namazkar diyoruz ha.
Ha, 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 ha namazkar. Ha namazkar diyorsunuz. Ha seç seç seç.
Namazkar diyoruz. Namaz kılıyoruz üzerine yapıyoruz.
Ha ha yapıyorum.
Duvara, duvarda güzel duruyor ama.
Evet, orada e, beyaz gelen böyle süslü müslü.
Güzel duruyor. Çocuk gene.
Onun yanında bir de dua saati vardı.
Yok o.
Yok mu?
Duvar saatimiz yok.
E, saatsiz ha.
Bizim komşuya geçen Ereğli'de gelini düğün yaptıydı. Kuyumcudan bir tane vermişler, kocaman bir saat demişler. İşte ikide bir bize hava atıyor evin önünden beri. Kız aşağı! Duvardaki saate bak bakalım kaçı gösteriyor. Bize hava yapıyor.
Ha, bir de yerini söyle ya.
Ya. He.
Ha, ha bir de yerini söyle ya.
Olsun oğul be. Bakarsın.
Olsun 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 dayı.
Bizim dolu be.
Olsun dayı.
Bizim dolu oğul.
O, o tamam dayı.
Bizim dolu ne yapalım? Bizim dolu oğlu.
Tamam dayı. Ben müsaade istiyorum dayı.
Tamam oğul.
Buyur.
Dikkat et kendine. İşte dediğim gibi uğrarsan ev yanında vallahi kiraz toplayırsınlar sana, ayran versinler içi.
Tamam. Ercep dayım gönderdi ben derim. Böyle böyle koyunlara gidiyor derim. Tamam.
Bir daha gelirsen habercimiz olsun. Akşamcıktan gel. Misafir ederiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah dayı. Allah razı olsun.
Yatacak yerimiz var, iyi kötü oğul.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yatacak yerimiz var.
Allah razı olsun.
Ben seni bunlardan yaptığım, bunların tüyünden yaptığım yatağa yatırmam. Sünger yatağım var benim.
Var mı?
Var var.
Var maşallah maşallah.
Orada yatırım ben seni.
O zaman köyle. Yallah buna dayı.
Bunlar gider.
İyi, ben de gidiyorum o zaman.
Bunlar gezerler. Ama hiç bana şey vermiyorlar.
Yok değil mi?
E oğul hadi iyi günler.
Hadi iyi günler dayı.
E oğul.
Sağ ol. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Gene gel. Gene gel.